Türkiye ilk önce sanayi ve arazi tipiyle başladı. Daha sonra bu yapılan son düzenlemelerle mevcut yapıların çatılarının üzerine konması kararlaştırıldı. Güneş enerji panelleri tüm bina tiplerinin üzerine uygulanabilir hale geldi. Çatı kaplamasının tipinden bağımsız olarak, çatı formundan da bağımsız bir şekilde her bir binanın üzerine entegre edilebilen çatı panelleri mevcut. Mevcut o binanızdaki kullanılabilir alanları belli edecek şekilde takım başvuru evraklarıyla Enerji Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nın ilgili birimlerine başvuruda bulunuyorsunuz. Talep edilen belgelerin sunulması akabinde kurulumla alakalı bir takım hazırlıklar, hesaplamalarının da yapılması gerekiyor. Kurulumu yapacak firmayla anlaşma sonrasında sistem kurulabilir hale geliyor. Böyle bir sisteme yatırım yapmak ister iseniz harcanacak para tutarı 6-7 yıl sonrasında kendisini amorti edecektir. Geriye kalan süreç boyunca da tamamen bedelsiz enerji kazanımı anlamına gelecektir. İhtiyaç duyduğunuz miktarda şebekeden alıyorsunuz. Dolayısıyla bu alışverişten doğan bir mahsuplaşmayı da bakanlık yaptığı düzenlemeyle çözdü. Yani her bir bina ürettiği elektriği şebekeye satabilir, ihtiyaç duyduğu kadarını da şebekeden satın alabilir hale geldi.